Ya olaya bak. Nereden başlattı? Ay yanılsın. Neyse o kadar da şey değil. Yok var var o kadar. Şu önündeki iki tane herif vardı da.
What did this Ludovici do anyway? For Ruggiero to send this many men? Must have crossed someone serious. Fucked their own guy's wife. Who knows? This He hasn't got it in him.
Ben direkt fight başlatayım mı?
Firing!
Oğlum ne ara geldi? Tak mermiyi bak, hızlı tak. Ne? Tak hızlı mermiyi. Tak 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 tak. Taktın mı? Tamam. Var mı da? Varsa yiyorsa çıkar karşıma. Ben bir bandaj basayım, bunlardan bandaj çıkar diye düşünüyorum. Tamam. Villasının önünde bile adam öldürdük ya. Hadi bakalım.
Some place.
Görünür. Temiz. Evet, sunar. Hükümete katılımlarıyla 12 Mart falan. Tamam. Davetiye.
Fucking rich people.
Ne oldu lan? Sevgili Massimo. Tonumu küstah bulursan özür dilerim. Artık ilk isimlerimizle hitap edecek kadar samimi olduğumuzu hissediyorum. Torrisi'yi bu meseleye dahil etmek son derece akılsızcaydı. Adamımız üzüm bağları arasında öfke ve hiddet olduğunu bildiriyor. Dikkatli olmalısın. Anlaştığımız gibi mülkünü savunmak için bir düzene adam gönderdim. Bu mesele çözülene kadar kalacaklar. Lütfen korumamın bedavaya gelmediğini unutma. Fondatella nihayet madendeki hissesini bıraktığında bana yarım pay ayıracaksın. Gelecekteki ortağın. Goro Spadaro. Ama Spadaro öyle biri kalmadı artık.
Spadaro.
Maalesef. Harcadım onu. Selamın aleyküm.
Is this about Fontanella?
You want money?
He? He?
Take anything.
Hmm.
Guards! Guards!
He? Adam dışarıda adam mı kaldı sence? Allah Allah. Heykel mi atıyorsun kafama he?
Please!
Uf. Öldürme lan.
Bastardo.
Gardiyanlar mı geliyor? Aa evet.
We know you're up there!
Burada olduğumu biliyor musunuz? Gelin bakayım aslanlar. Gelin. Ben de sizin orada olduğunuzu biliyorum. Ne fark ediyor? Mermiye bak. Ya Allah kahretsin.
Time we left.
Help! He's going to kill me!
Gel buraya. Oh! Lan! Kaçma lan! Al bakayım boynuna. Gel buraya, nereye kaçtı?
Minchia, where did he go?
Hop, kim sıkıyor?
Get away from me!
Stop!
He's trying to kill me!
Get back here!
Bekle bekle bekle. Canlı yakalayacağım zaten onu. O bende, o bende, o iş.
Here! I have him! Keep him away from me! Shit!
Kaçamayacaksın ki, gel buraya.
You won't get through us! What are you waiting for? Shoot him!
This goes easier if you don't run!
Aman aman ölmeyelim oğlum.
I'll check.
Tak mermi, tak mermi tak. Gel bakayım sen de aslan. Topla mermi, topla mermi. Bundan da mermi topla. Şuradaki mermiyi de alacağız sonra. Tamam. Tak mermiye gidene kadar. Nereye kaçtın bro? Ha? Neredesin? Oo. Kim sıktı?
Allah mermi.
Got something for you!
Ha? Öyle bomba attın öldün mü? Ha? Enayi. Atla aşağı atla, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen orada mı saklanıyorsun lan? Ha push, gel buraya gel. Ben diyorum orada bir şey gördüm diyorum.
Kill me!
Ha gel bakayım oraya. Ha, ha.
God, no!
Kim yardım edebilecek oğlum sana?
Heavy bastard!
At sırtına. Tek başıma bana ne iş yaptırdınız ya ulan. Ben bu kadar ne yapabiliyorsam size ne ihtiyaç var hocam?
Throw him in the back and get in.
Kal bakayım orada sen. Bas kaptan sür. Sür gidelim.
Nanna Mazzari!
Get yourself together.
<clears throat>
Your work isn't done yet.
Oh, you didn't think to come help back there, huh?
Didn't want to leave a nice car like this unattended.
Allah Allah ya.
Besides, you're still alive, so quit complaining. It's him in the back who has the real problems.
Şu işe bak sen. Bizimkiler değil mi?
Did you kill him?
He's breathing. Just out cold.
Get him out of the car, then.
Tamam. Çıkarayım arabadan.
Stop hesitating. Get him over here.
Gel bakayım buraya aslan. Ne oldu lan?
Where am I carrying him?
Where do you think? To meet Tino.
And he couldn't come down here.
Ah, enough complaining.
Caruso, if you have the nerve, put him down.
Manzaraya karşı yüzleşme vakti. Tamam.
Buyurun sizde. Biraz sert vurmuş olabilirim ya. Heh, uyandım.
What's this?
Ha.
Sit up and shut your mouth. Now it's time to prove yourself, Caruso. You know what must happen. If you think you can deliver it, you best show me now. Kill this rodent.
No! Don't do this!
Do it.
I don't want to die! Please, God! No!
Kendimi kanıtlamak istemiyorsam.
Please! No!
I knew you were fucking useless.
Oo!
God!
Shut up.
Oo! Oğlum acımadan sıktı lan. Senin işe yaramaz olduğunu biliyordum deyip. Oğlum sen var ya çok büyük bir şerefsizsin. Harbi diyorum sen büyük bir şerefsizsin bu arada. Ona sıkacağım sonra da günü gelecek sana sıkacağım ha, haberin olsun moruk. Ben bunu unutmam.
Where am I carrying him?
Where do you think? To meet Tino.
O Tino'nun ben içinden geçeceğim moruk, haberiniz olsun.
And he couldn't come down here.
Ah, enough complaining.
Kendini kanıtla diyorsun. Düşünüyoruz kardeşim. Her gün yaptığımız bir şeymiş gibi değil. Büyük bir elebaşı öldürmüyoruz sonuçta değil mi? Üç herif seni. Muameleye bak. Senin yüzünden de başımıza gelmedi kalmadı lan. Seni de öldüreceğim.
Caruso, didn't think you'd have the nerve. Put him down.
Kalk lan ayağa. Uyan. Uyanma bizimle yüzleş.
What's this?
<clears throat>
Sit up and shut your mouth. Now it's time to prove yourself, Caruso. You know what must happen. If you think you can deliver it, you best show me now. Kill this rodent.
No! Don't do this!
Geber. Emir geldiyse emir demiri keser. Bitti.
Oy. İyi bir gösteriş. Oo, daha bir iyi gösteriş. Korkudan ağzındaki parayı alamadın. <laughs> Oğlum ölüsüne bile işkence çekmişler lan resmen. Şuna bak. Ben kafasına sıktım. Adamlar parmak marmak hiçbir şey bırakmamış adamda. Şuna bak. Üstüne dalga geçer gibi para koymuşlar böyle. Biri gelsin görsün bak kime ibret olsun diye. Bildiğin resmen onu gösterdi. Kaan takipçi teşekkür ederim. Hoş geldin. İbret olsun dedi kral. İbret. <laughs> İyiydi. Villa Torrisi. Bir hafta sonra. Mafia The Old Country.
Caro Enzo, I've thought about what you said, and my heart wants that too.
Aha. Aha.
But my head tells me you put too much faith in my father. But still I dream of ways things could be different, closer between us.
Evet yani babana güveniyorum.
Tell me, what do you dream about?
Seninle güzel bir gelecek. Aha.
Come out here, will you? You're needed.
Tabii bana ihtiyaç olmazsa olmaz.
What's this about?
Come on. Let's go.
Where?
Doesn't matter. Let's go.
You're pulling me out of bed.
Niye bunlar böyle bana bakıyor?
You can tell me what's going on.
Just stop talking and listen, all right?
Bebe niye bu kadar agresif davranıyor? Hayırdır? Olay ne?
Luca, what is this?
Ne oluyor Luca?
No need to look so worried. We're all friends here. You walk through this door, then you listen and answer honestly.
Answer what?
You want to be part of this, yes? Of what we are?
Yes.
Then go inside.
İçeri gir. Kapıyı aç. Allah Allah. Neymiş lan bu? Açalım mı bakalım? Ne oluyor burada?
Come forward.
Bunlar kim? Merhaba hocam, merhaba, merhaba.
All of the men in this room are bound by blood. This is a family.
Evet.
And in this family, we follow a code of honor. It's a way of life. A brotherhood.
You're here because of your deeds and the assertions of those who stand at your side.
This life is one of secrecy. If you make a friend, meet a woman, they must not know about our thing.
Tamam.
It is binding. It is not forgiving.
Yani
To betray one is to betray all. Do you wish to commit yourself, your life, to this family?
ailelerine katacaklar. Yani kayınbabam olacağın için evet.
Yes, I do.
Evet. Kabul ediyorum patron. Sana benim hayatımı kurtardığın için minnettarım.
Then, before the eyes of all here present, join me.
<clears throat>
To become a man of honor, repeat these words. I swear my loyalty to this family.
Bu aileye sadakat yemin ediyorum.
I swear my loyalty to this family.
My flesh must burn like this saint if I do not keep my oath.
Eğer yeminimi bozarsam etim bu aziz gibi yansın.
My flesh must burn like this saint if I do not keep my oath.
Welcome, Enzo. Benvenuto, Enzo.
Hoş bulduk patron.
Benvenuto, Enzo.
Benvenuto.
Salute.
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 Salut. Salut family.
Used to grin from ear to ear, like some imbecile. <laughs> Well, he wasn't smiling when Tino pulled the lupara. It was like he saw the devil himself.
Part of the family now, eh? You know, when we found you in that bar, you were skin and bones.
Bu arada harbi öyleydi.
Even then, I saw a fire in you.
Sen adamsın Luca.
From now on, you've got to be even smarter.
Bana çok şey kattın. Bana çok şey öğrettin.
Our thing is your life now.
Teşekkürler.
Done well, Enzo. I'm proud of you.
Eyvallah. Eyvallah Luca.
Grazie, Luca.
Gracias.
Could be a long night. When they did this for me, we went through 3 crates.
Ha, bunu senin için yaptıklarını da 3 kasa bira bitirmiştin. Ay ay ay. Güzel. Oo. Isabel. Bir adım daha attım. Sana yaklaşmak için. Bir tanem. Bir adım daha. Salut. <laughs> 4 kasa sonra. Oyun ismi Mafia The Old Country.
Nah, that is enough for me.
Come on, old man. We'll head into town.
When you have a wife, children, you will understand.
You think any woman would have him?
If he's lucky, he'll meet a girl who is deaf, dumb, and blind.
Ah, forget about him. I think Valentina keeps his balls in a little bag by the bed.
Vallahi kafa 10 numara olmuş ha.
You going to drink that?
What? Oh, no, no. Go ahead.
Whoa, be careful.
Enzo, lose the face, will you? It's a celebration. Let's get some more drinks.
Tamam.
We should take the music with us.
Kutlamayı yapacağız ama şu an değil.
Drowns you out, sure. Stronzo, you fetch that for me, Leone.
Kutlamayı yapacağız.
You have a place in mind?
Tamam. Sizi takip edeceğim. Bekleyin ama şu an değil.
Think so.
Burada yayını sonlandıralım istiyorum.
Just wait and see. He knows what I'm talking about.
YouTube'a da buraya kadar izleyenlere teşekkür ederim diyelim.
All right?
You know.